Ne yaptınız? Video haber serimizin bu bölümünde medyayı kasıp kavuran Apple duyurularını, Spielberg'ün nasıl Netflix'e düşman olup Apple TV için çalışmayı kabul ettiğinden ve Avengers Endgame filmi öncesi kesinleşen ölümler listesinden kimilerinin yıkılan teorilerinden bahsedeceğiz. Daha fazla kişiye ulaşmamız için videoyu arkadaşlarınızla paylaşıp yorum yapmayı unutmayın. Bu video AMD Ryzen'ın gücüyle işlenmiştir. Uzun süredir konuşulan oldu. Apple önce haber aboneliği, Turkcell dergiliği ve yeni servisi Turkcell TV Plus'ı duyurdu. Türkiye'de TV Plus isminin Turkcell'e ait olması ve benzer hizmet vermesi nedeniyle bundan sonra Apple'ın servisini bu isimle anacağız. Turkcell Dijital Medya ve Eğlence Direktörü Barış Zavaroğlu, logo bile neredeyse aynı. Buraya geldiklerinde de zaten görecekler bu markanın alınmış olduğunu demiş. He öyle ayağını denk al. Bu adı hemen değiştir Apple. Şaka bir yana Apple, Netflix, Hulu ve Amazon Prime'ın aksine Apple Turkcell TV Plus üyeliğiyle sadece kendi içeriklerini izleyebileceğinizi açıkladı. Bu da demek oluyor ki Apple'ın orijinal içeriği olan diziler dışında başka hiçbir şey platformda yer almayacak. Peki sadece diziler mi olacak? Buna dair net bir açıklama yok. Hatta hiçbir şey hakkında net bir açıklama yok. Ne fiyatını biliyoruz, ne sonbahar dışında bir çıkış tarihi, ne Android uygulaması olacak mı, ne tarayıcıdan izleyebilecek miyiz? Hiçbir şey. Yine de Steven Spielberg'ün ikiyüzlü olmadığını, bir gün Netflix filmleri Oscar adayı olmamalı derken ertesi gün pek tabii Oscar adayı olmak isteyecek Apple yapımlarını destekleyeceğini sanmıyoruz. Roma'ya oy vermemesi için Oscar seçici üyelerine baskı yaptığı ortaya çıkan, bu platformda yayınlanan içeriğe televizyon filmleri diyen bir insanın bu işin içinde olmayacağını düşünüyoruz. Aslında Apple'ın Turkcell TV Plus servisine abone olmasanız bile Apple TV uygulamasını kullanabileceksiniz. Sadece Apple'ın size anlattığı şekilde değil. Örneğin Apple, Amazon Prime ve Hulu gibi servislerin içeriğinin de bu uygulamalarda yer alacağını ve uygulama içinden bu servislerin içeriğini izleyebileceğini söylemişti. Fakat Hulu bu sistemin sadece bir katalog olacağını ve sonunda yine kendi uygulamalarına yönlendireceğini açıkladı. Bir nevi Apple TV, Android TV'nin katalog servisi gibi çalışacak bizim anladığımız. Apple TV Channels ise ülkemizde hizmete girmeyeceğinden bizi ilgilendirmiyor. Sırada Avengers Endgame ile ilgili iki detay var. Birisi fragmanda geç fark edilen bir detay. Öncelikle Avengers Endgame'den karakter posterleri yayınlandı. Filmi izlememize bir ay kala Marvel'ın yayınladığı posterler hayatta olanları renkli, ölenleri ise siyah beyaz olarak resmetmiş. Dolayısıyla Iron Man, Captain America, Black Widow, Thor, Mohawk Eye, Hulk, Ant-Man, Captain Marvel, Okoye, Nebula, Rocket, Wong, Valkyrie, Rhodey, Happy ve şöyle bu filmde Uzun uzun son bir kez görsek diye düşündüğümüz Pepper Potts karakter posterlerinde renkli olarak yer aldı. T'Challa, Star-Lord, Doctor Strange, Peter Parker, Loki, Gamora, Vision, Scarlet Witch, Fury, Groot, Wasp, Sam Wilson, Bucky, Mantis ve Drax ise siyah beyaz rahmetlilerimiz. İsmini saymadığımız bir kişi daha bu listede yer aldı. İlk fragmanda kayıp olarak adlandırılan ve bazılarının onun için teoriler kurduğu, her şeyi düzeltecek dediği Shuri de ölülerin resmedildiği gibi siyah beyaz karakter posteriyle bizimle. Oysa Queen Ramonda'yı oynayan Angela Bassett bile onun hayatta olduğunu söylemişti. Parmak şıklatmasıyla mı yoksa savaş sırasında mı öldüğü henüz belli değil. Böyle gizli bir ölüm olduğundan Black Panther'ın ikinci filminde dramatik bir geri dönüş yapmak için geri alınamaz bir şekilde ölmüş olma ihtimalini es geçmeyelim. Yani belki de parmak şıklatmasından önce savaş sırasında öldü. Peki sizce posterler bile bizi kandırıyor olabilir mi? Pek sanmıyoruz. Sıra geldi fragmanda fark etmediğimiz bir detaya. Bu sahnenin Quinjet'te olduğunu tahmin etmiştik hatırlarsınız. Ama gerçek bizim tahmin ettiğimizden biraz farklı olabilir. Bu geminin Guardians of the Galaxy'nin gemisi Benatar olma ihtimali epey yüksek. Tabii arada bazı farklılıklar da var. Dolayısıyla pek emin de değiliz. Ama bu bizi Disney'in hissedarlarını bilgilendirdiği toplantıda izletildiğini duyduğumuz sahneyle bağlantı kurmaya itti. Denilene göre bu toplantıda Rocket, Thor, Nebula, Captain America, War Machine ve Black Widow'un uzayda olduğu bir video izletildi. Rocket'ın ise bu videoda uzaya kimler gitmedi, parmak kaldırsın dediği ve sakın gemime kusmayın diye devam ettiği dışarı sızdı. Dolayısıyla Clint'in de bu gemide olduğunu düşünmemek için bir neden yok. Film acaba basit bir soygun filmi gibi ekibimizin Thanos ile kapışıp taşları kullanıp her şeyi geri döndürmesini anlatıyor olabilir mi? Bu teorilerin hepsini boşuna mı kuruyoruz? Tabii filmin 3 saat olduğu açıklandığından 3 saat için bu hikaye biraz basit kaçabilir. Apple Turkcell TV Plus servisinden umutlu musunuz? Sadece kendi orijinalleri olması hayal kırıklığı mı yarattı? Avengers Endgame öncesi tüm evreni özetlediğimiz videomuz elbet gelecek. Ama başka bir video isteğiniz de var mı? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Kafeinsiz bitmesin diyenler Patreon abonemiz olabilir, tişört, hoodie ve kupalarımızdan satın alabilir ya da diğer yardım edebilecekleri platformları öğrenmek için açıklamalara bakabilir. Bize en büyük desteğiniz ise her zaman burada bizimle olmanız. Ben Berk, bir sonraki videoda görüşmek üzere.